Belediyeler ve kentimizde faaliyet gösteren çeşitli sivil toplum kuruluşları da şiddete karşı ulus anıtında bir araya geldi. Ben yok, biz var diyen kadınlar, kadına yönelik şiddete karşı birbirimizin çaresi yine biziz mesajı verdi.
Hiçbir kadının kirpiği yere düşmeyene, eşit, özgür ve şiddetsiz bir dünya inşa edene kadar mücadeleyi sürdürmekte kararlı olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi, Eskişehir Kent Konseyi, Odunpazarı Kent Konseyi, Tepebaşı Belediyesi Sağlıklı Kentler Konseyi, Eskişehir Barosu, TMMOB İKK Kadın Komisyonu, Eskişehir Bilecik Tabip Odası yetkilileri Ulus Anıtı önünde bir araya gelerek 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamayı sivil toplum kuruluşları adına Tepebaşı Belediyesi Aile Hizmetleri Müdürlüğü Sosyal Hizmet Uzmanı Öykünur Cerrah yaptı.
Görevi cinsiyet temelli <clears throat> şiddeti önlemek olan makamların bu şiddeti önlemek, etkin soruşturmak ve caydırıcı bir biçimde cezalandırmak yerine kadınları kamusal alandan soyutlayıp aile içerisinde tarifleyen eylem ve söylemleriyle toplumsal cinsiyet eşitsizliğini daha da derinleştirdiklerini, kadınların erkek şiddeti karşısında adeta yalnız ve çaresiz bıraktıklarını endişeyle izliyoruz. Bizler kadınların adının anılmadığı, sistematik olarak şiddete maruz kaldığı, tüm bakım yükünü sırtlandığı, doğurgan, itaatkar ve makbul kadın tarifleri üzerinden kurgulanan aile modelini kabul etmiyoruz.
Cerrah, kadınların miras, nafaka gibi haklarının tartışmaya açılmasına tepki gösterdi.
Uzun yıllar mücadele ederek kazandığımız miras, nafaka gibi medeni kanunumuzun bizlere tanıdığı haklarımız tartışmaya açılmakta, kadınların can simidi olan 6284 sayılı yasa ve medeni kanun maddeleri hedef alınmakta, toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadın düşmanlığı bizzat devlet kurumları ve siyasiler tarafından propaganda edilmektedir.